Doğum ölüme benzer ama doğum ölüme değer. Ölümün karanlık derinliklerine aydınlık bir gün doğar ve yeni bir güneş ortaya çıkar. Eğer karanlığı çok yoğun hissediyorsan sabah yakındadır. Acılar sınırı aştığı zaman saadet ve açıklık yakındır. Sonuç olarak acılardan kaçmaya çalışma. Acılar seninle saadet arasındaki alandır. Onlardan kaçma. Onların içinden geç. Onların etrafından dolaşma. Bu çözüm değil. İçlerinden geç. Acı seni yakıyor. Ama seni yok edecek güce sahip değildir. Yanan, yok olan şeyler senin biriktirdiğin çöplerdir. Sen olmayan şeylerdir. Yanmalarına izin ver. Yanan şeyin sen olmadığını yanarak anlarsın. Yanarak ölümsüzlüğü tecrübe edersin. Ölümün içinden farkındalıkla geçmek sonsuz hayatın sırrıdır. İlk adım acıların içinden geçmektir. Sende baskılanmış ve düğümlenmiş şeylerin açılmasına izin ver. Hiçbir şeyi baskılama. Üzüntü ve acının ortaya çıkmasına izin ver. Onlardan böyle özgürleşeceksin. Kalbinde yanan ateşi gör. Bu ateş sana aittir. Seni ısıtır, aydınlatır.
Eğer bu ateşten mahrum kalırsan, senin dışında hiç kimse sorumlu olmayacaktır. Sen Seyhan Nehri'nin yanındasın. Eğer ego gökdeleninden inmez, su almazsan susuz kalırsın. Irmağı ayıplama. Irmak her zaman vardı. Sen egonun ağır yükü altında hapistesin. Gönlündeki ateşin ortaya çıkmasına izin verirsen susuzluğun giderilecek. Aşkın acılarından kaçma. Aşk hakikate götürür.